Merhaba dostlar, tekrar hoş geldiniz kanalıma. Evet, biz daha önceki dersimizde sizinle polinomlar bir bölümünü işlemiştik. İlk kısmını işledik. Şimdi polinomlar iki kısmını size anlatmaya gayret edeceğim. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi diyelim ki bize bir Px polinomu verildi. P Q X ifadesini bul diye soruldu. Ne yapacağız? Q X'i, Q X x'e bağlı olabilir, sabit bir fonksiyon, bir polinom olabilir arkadaşlar. Biz Q X'i P'de x yerine yazacağız. Aslında fonksiyon mantığıyla birebir aynı arkadaşlar. Çok kolay bir soruyla başlıyorum mesela. Şimdi demişiz ki Px'imiz iki x artı dört ise acaba P x artı üçümüz kaçtır diye soruyoruz arkadaşlar. Bakın yapacağınız şey harika ve çok basit bir şey. X artı üçü x yerine yaz. Bu kadar basit. Peki bunu nerede yapacağız? Her yerde. X gördüğünüz her yerde bunu yapmamız lazım arkadaşlar. Evet. Ve hemen okus pokus yapın. iki x artı iki çarpı üç altı artı dört ve sonuç olarak bakın gayet basitti değil mi? Ne yaptık arkadaşlar? Px'i sormuştu. Mesela Px'i vermiş ya. Px'te x yerine diyelim ki üç yaz dedi. P üçü sordu. X yerine üç yazıyorsun. P onu sordu. X yerine on yazıyorsun. Px artı üçü sorsa x artı üçü x yerine yazıyoruz ve olay bitiyor. Evet. Dehşet bir örnekle karşınızdayım arkadaşlar. Ne demek dehşet? Bakınız. Px eksi bir eşit Qx olduğuna göre acaba A artı B kaçtır? Süper süper süper. Arkadaşlar eğer bazı öğrenci kardeşlerim, dostlarım şunun hemen x eksi birin karesi olduğunu görse harika bir iş yaparız değil mi? Bilmeseniz de olur arkadaşlar. Bilmeseniz ne olur? X gördüğümüz yere P'de x eksi bir yazıp karesini açalım. İsterseniz biz uzun yoldan gidelim. Çünkü daima bize tam kare vermeyecek arkadaşlar. Şunu diyorum, P x eksi biri bir bulayım. Ne oluyor? X gördüğünüz her yerde x eksi bir yazmanız lazım. Şöyle bakın.
Evet, bakınız değerli arkadaşlar, bunu şimdi açalım. Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi, eksiği dağıtıyorum. Eksi iki x artı iki artı bir ve son durumu yazıyorum. X kare eksi, bakın eksi iki x eksi iki x ne yapar? Eksi dört x. iki bir daha üç, bir daha ne yapar? X eksi dört. Kimdi bu kardeşim? Sevgili dostum, Px eksi birdi değil mi? Peki bize demiş ki Px eksi bir neye eşit? Qx'e. Gel bunu Qx'e eşitle. Peki biz geçen dersimizde eşitleme konusunda bir şey söylemiştik. Burada x kare varsa katsayısı alınır. Buradaki x karenin katsayısına ne yapılır? Eşitlenir. Peki buradaki x karenin katsayısı ne? bir, öyle değil mi? Peki hemen a'yı bir diye buldum. Var mı itirazı olan? Süpersiniz. Peki x'in katsayısı b, x'in katsayısı eksi dört. Bakın. Ve zaten sabitler dört dört diye verilmiş. Bize sorulan şey ne? A artı B. Hemen bunları topla. Eksi üçü yapıştır diyoruz. Güzel dostlarım, değerli kardeşlerim. Evet. Peki bu sefer Px'i biz nasıl bulacağız? Yani Px değil de P Qx'i vermiştir. Başka bir şey soruyor. Px'i bul, Px artı biri bul, Px artı ikiyi bul dese biz nasıl yapacağız? Hemen yine süper bir sorumla bunu arkadaşlar size çözeceğim. Bakınız bize demiş ki arkadaş demiş, siz P üç x eksi biri biliyorsunuz bu tarzda ama P iki de beş diye biliyorsunuz. P eksi biri de üç diye biliyorsunuz. Bir zahmet M artı n'yi bul. Peki nasıl yapacağız bunu? Arkadaşlarım P iki için acaba ben burada x yerine kaç yazarsam iki olur? Aklımıza gelmedi diyelim. Bunu ikiye eşitleyin. X yerine bir yazmanız gerektiğini buradan görebilirsiniz. Ve arkadaşlar siz x yerine bir yazdığınızda, tabi her yerde yazdığınızda şöyle bir denklemle karşı karşıya kalırsınız. Ve ben bunu şöyle bir yalnız bıraktım. Bakın m eksi n, birin kulağından tut gönder diğer tarafa. beş eksi bir dört. M eksi n ne oldu? dört oldu. Bunu anladık mı? Süpersiniz. Peki p eksi bir üçü nerede kullanacağım? Acaba ben burada x yerine kaç yazarsam eksi bir olur biliyor musunuz arkadaşlar? Şunu getirin. Eksi bire eşitleyin. X'in sıfır çıkması gerektiğini anlayacağız. O halde x eşit sıfır olursa, hani biz hemen söylüyoruz ama bilmeyen arkadaşlar ne yapsın? üç x eksi biri Gitmesi gereken sayı hangisi? Eksi bir. Eksi biri eşitlesin mesela. X yerine sıfır yazıyorum. Her yerde yazıyorum. P eksi bir şurada da yazıyorum. Bakın sıfır. Çünkü niye? M çarpı sıfır artı bir daha sıfır eksi n eşittir üç. N ne oldu kardeşim? Eksi üç oldu. Süper. Peki ben m eksi n'i dört biliyorum ya. N yerine bakın ne yazacağız? Aramızda kalsın. Eksi üçü yazacağız. M artı üç ne oldu? dört oldu. M kaç oldu? bir oldu. Sorulan şey ne? Sevgili dostlarım? M artı n şunları topla. Bu kadar basit. Eksi üç artı bir ne yapar? Eksi iki diye sonucumuzu ne yapıyoruz? Buluyoruz arkadaşlar. Evet. Bu da süper bir soruydu. Şimdi bu anlattığımız kısmı pekiştirici iki tane harika sorum var arkadaşlar. Beraber bunları şimdi irdeleyelim. Bakınız birinci soruda Px artı üçü vermişiz. Diyoruz ki acaba Px eksi bir ne olur? Yani ben x yerine acaba ne, nasıl x'li bir ifade yazarsam bana x artı üçü verecek? Aklımıza diyelim ki gelmedi. Bakın aklımıza gelmese şunu yaparsınız. X yerine örneğin n yazarsınız. Acaba dersiniz ben x yerine nasıl bir sayı yazarsam x eksi bir elde ederim? Bakın n'i yalnız bırakın. X eksi dört. O zaman sizler x yerine x eksi dört yazarsanız her yerde bu zaten x eksi bire dönüşür ya. Şimdi siz x yerine x eksi dört yazın. X eksi dört artı üç x eksi bir oldu. Ama burada yazdığınız x'i sevgili arkadaşlar her yerde yazmalısınız. Getirip şurada da yazıyorum. Bakın x eksi dördün karesi eksi iki. Hadi gelin bunu açın. E hocam biz daha bunun açılımını bilmiyoruz diyen arkadaşlar varsa x eksi dördü iki defa yan yana çarpın. Uzun uzun dağılma özelliği yapın. Toparlayın çıkacak. Ama ben pratik yoldan gidiyorum. Birincinin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi eksi iki oldu. X kare eksi sekiz x arkadaşlar artı on dört bulundu. Bakın ne yaptık bir daha söylüyorum. X artı üçü ben x eksi bire nasıl dönüştüreceğim? Soru bu aslında. O yüzden ne yaptım arkadaşlar? N, e, x yerine n yazdım. N yerine yazmam gereken sayıyı buldum. Yani x yerine yazmam gereken x eksi dört sayısını buldum. Her yerde yazdım. Peki şuna bakalım.
P üç x eksi biri bize vermişler. Acaba P altı x eksi bir nasıl bulunur değerli arkadaşlar? E, aklımıza gelse hemen x yerine iki x yazarsak olur. Ama deseniz ki hocam biz bunu hatırlamıyoruz. Nasıl yapacağız? Yine gelin n yazın mesela x yerine kardeşim. Bakın şurada eksi birler okus pokusla gitmiş olsun şöyle. Sonra ne oldu? üç n eşittir altı x. N yerine senin iki x yazman lazım. Yani x gördüğümüz her yere iki x yazarsak şurada biz P altı x eksi biri bulmuş olacağız arkadaşlar. Peki hemen yazalım mı? X gördüğümüz her yere iki x yazıyorum. Burada yazınca zaten otomatikmen şunun çıkması lazım. Şurada da x yerine iki x yazıyorum bakın. üç çarpı iki x artı bir oldu. iki x'in karesine dört x kare eksi altı x artı bir bulunur diyoruz arkadaşlar. Demek ki bize ne lazımsa onu elde etmeniz lazım arkadaşlar. altı x eksi biri elde etmeniz için x yerine nasıl bir x'li ifade yazmanız lazım? Onun yolunu bu iki soruda öğretmeye çalıştım. Umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Gelelim <clears throat> sabit terimi bulma. Şimdi biz polinomda zaten hatırlarsanız sabit terim deyince ne anlıyorduk? X'e bağlı olmayan terim değil mi? Mesela diyelim ki sizin polinomunuz misal diyelim ki iki x artı dört. Sabit terim ne? E hocam dört. Evet doğru. X'e bağlı olmayan x yerine bakın. Çaktırmadan sıfır yazıyorsunuz aslında. X yerine sıfır yazdığınızda size neyi verecek? dördü verecek. Onu söylemeye çalışıyorum. Süper. O zaman herhangi bir polinomda sabit terim için x yerine sıfır yazılır. Süper. Ne olursa olsun x yerine ben sıfır yazıyorum. Polinomunun sabit terimi, gözünü kapat. X gördüğün her yere sıfır yaz. Bakın. bir üzeri dört, bir. Bu kadar basit. Sabit terim bu. Çok basit. Mesela her zaman size Px'i vermez arkadaşlar. P üç x eksi birin sabit terimini sorar. O zaman yine ben x gördüğüm her yere sıfır yazıyorum. Bakın. Yani bazı öğrenci arkadaşlar şu hatayı yapıyor. Burayı sıfır yapmaya çalışıyor. Öyle bir niyetimiz yok. Öyle bir iddiamız da yok. Biz sadece x yerine sıfır yazıyoruz. Ve aslında bizim sabit terimimiz, bakın, sabit terimimiz p eksi birmiş. Bu kadar basit. Yani biz burada p sıfır elde etmeyeceğiz. Sabit terimi görünce gözünü kapat, x yerine sıfır yaz. Ne çıkarsa bahtına. Evet. Bir de katsayılar toplamından bahsedeceğiz arkadaşlar. Katsayılar toplamı x yerine bir yazılarak elde edilir. Ama öncesinde diyelim ki elinizde misal şöyle bir Şöyle bir polinom var. Katsayıları P X'i kapatıyorum. Katsayıları bulun desem bir dersiniz, dört dersiniz, üç dersiniz değil mi? Ve bunların toplamını katsayılar toplamı diye söyleyeceğiz. bir, dört daha beş, üç daha sekiz. Ama bunun bir pratiği olmalı, bunun bir mantığı olmalı. Bakın x yerine bir yazdığınızda da bunların toplamı geliyor. Dikkat ettiniz mi? O yüzden herhangi bir polinomun katsayılar toplamı için x yerine bir yazılır nokta. Hemen pekiştirme soruları. Hemen zaman kaybetmeye gerek yok. Olduğuna göre P X'i bize vermiş. P X'in katsayılar toplamı arkadaşlar. X gördüğün yere bir yaz. Katsayılar toplamı deyince gözünü kapat. X yerine bir yaz. X yerine bir yazıyorum. Bakalım ne gelecek. Bakın x yerine bir yazdım. bir eksi üç eksi iki değil mi? Eksi iki beş daha ne yapar? üç. üç üzeri dört ne yapar? seksen bir. Bitti. Peki P üç x artı ikinin katsayılar toplamı soruluyor. Arkadaşlar yine öğrenci kardeşlerim yaptığı bir hatayı size hatırlatayım. Katsayılar toplamı deyince hocam diyor biz burayı bir yapacağız. Öyle bir cinayet yok. Öyle bir katliam yok. Öyle bir şey yapmayacağız. Katsayılar toplamı deyince x yerine daima bir yaz. Lütfen burayı bir yapmaya çalışma. Hemen x yerine bir yazıyorum. Bakın. Ve şu anda P beş bizim katsayılar toplamı bu kadar. Gayet basit. Demek ki biz daima x yerine bir yazacağız. Gelelim süper iki kuralımıza. Arkadaşlar bunlar kalıptır. Tabi nereden geldiğini şu an size uzun uzun anlatmayacağım. Çok basit bir mantığı var aslında ama zaman kaybına gerek yok. Eğer bir polinomda çift dereceli, ne demek çift derece? Kuvveti iki ise, dört ise, altı ise veya sıfır ise, yani sıfır, iki, dört, altı, sekiz diye giderse onun katsayılar toplamı, o çift dereceli terimlerin katsayıları toplamı için sen polinomda ne olursa olsun polinom x yerine bir, x yerine eksi bir yazıyorsun. Bulduğun sonuçları toplayıp ne yapıyorsun? ikiye bölüyorsun. Bitti. Eğer tek dereceli terimlerin katsayıları toplamı isteniyorsa neydi o? Kat, e, tek dereceli kuvveti bir olan, kuvveti üç olan, kuvveti beş olan, yedi olan vesaire. Eğer onların bu sefer katsayılar toplamı sorulsa x yerine bir yaz, x yerine eksi bir yaz, birbirinden çıkar ve ikiye böl. Aradaki tek fark ne? Çiftlerde topluyorsun, teklerde çıkarıyorsun. Aslında başka özelliği, farkı tabii ki yok arkadaşlar. Şimdi bu bahsettiğimiz şeyi pekiştiren muhteşem iki tane sorun var. Beraber bunları bir irdeleyelim arkadaşlar. Bir içinden geçelim, olmaz mı? Hadi bakalım, bismillah.
Tek dereceli terim demiş. Ben hemen ne yapacağım? Veya çift dereceli. İkisinde de benim bir kere P bire ihtiyacım var değil mi? P bire ihtiyacım var. P eksi bire ihtiyacım var. Teklerde toplayıp ikiye böleceğim. Çiftlerde çıkarıp ikiye böleceğim. bir yazıyorum peki. Bakın ne oldu? bir üzeri dört, bir. Peki P eksi bir acaba ne olur? Eksi bir yazıyorum. Eksi bir artı üç tekrar artı üç öyle mi oldu? Tamam. Eksi bir yazdım. üç, üç daha altı. Burası beş üzeri dört çıktı değil mi? Şimdi birincisi arkadaşlar teklerde ne yapacaksınız? Teklerde P bir eksi P eksi bir bölü iki. Yani şu aslında bir eksi beş üzeri dört bölü iki. Peki bunu başka bir kalemle yazıyorum. Ee, çiftlerde ne oluyordu? P bir artı P eksi bir bölü iki. Yani sevgili arkadaşlarım bu şekilde nokta koyuyoruz. Öyle değil mi? P biri bulduk. P eksi biri bulduk. Topla ikiye böl. Çift dereceli terimlerin katsayıları toplamını bul. E, farkını alıp ikiye bölsen bu sefer tek dereceli terimlerin katsayıları toplamı ortaya çıkar. Gelelim ikinci sorumuza. Px polinomunun Px eksi biri vermiş bakın. Sabit terimi iki ise acaba bunun katsayılar toplamı kaç? Bu bağlantıyı sizin iyi kurmanız lazım güzel insanlar. Peki nasıl yapacağız? Biz adım adım gidelim. Şunu bir kapatın. Onu şimdi şöyle görmeyin, tamam mı? Onu görmeyin. Px'in sabit terimi iki. Sabit terim deyince ben ne yapıyordum? Bir hatırlayın. X yerine sıfır yazıyordum değil mi? Hemen Px dediği için X yerine sıfır yazdım. P sıfırın iki olduğunu hepiniz gördünüz. Cümbür cemaat gördünüz. Peki sorulan şey ne? P iki x artı bir değil mi? Onun neyi? Katsayılar toplamı. Biz ne demiştik? Katsayılar toplamını görünce gözünü kapat, x yerine bir yaz. O zaman sana sorulan şey, düzgün yazıyorum. Sana sorulan şey P üçmüş. Anlaşıldı mı? Süper. Peki sorumuza dönüş yapalım. Aa diyorsunuz hocam biz bunu yaparız da bu M neyin nesidir? M'yi nasıl bulacağız? İşte soru bu. M'yi bulmanız için size bir ipucu vermişler aslında. Bir tane arkadaşlar anahtar vermişler değil mi? Hemen onu, onu hemen yapacağız arkadaşlar. Şöyle bir kırmızı kalemi aldım ve devam ediyorum sevgili arkadaşlarım.
Evet. Şimdi P sıfır olması için x yerine kaç yazmanız lazım? bir yazmanız lazım. Doğru mu? Niye? E bir yazarsan sıfır olur. Peki yazıyorum. bir yazdım her yerde. Şurada yazalım. X eşit bir için. X yerine bir yazıyorum arkadaşlar her yerde. Ve kime eşitleyeceğim? ikiye. Bakın buradan hemen m'yi buldum aslında değil mi? M eşittir. Ne olur arkadaşlar? Eksi üç olur. Hemen getir. Eksi üçü yaz. Sen eksi üçü yazınca aslında senin px eksi birin kaçmış arkadaşlar? iki x'miş. Gördünüz mü? Eksi üç ile artı üç gitti. Onu tekrardan düzenleyerek yazıyorum bakın. Px eksi bir aslında iki x'miş. E ne istiyorum? Lütfen dikkat et. P üç. Harikasınız. Gelin x yerine kaç yazın? dört yazın. E hocam niye dört? P üçü soruyor. E zaten P üçü elde etmek için x yerine dört yazman lazım. dört eksi bir ne yapar? üç. Hemen her yerde yazıyorum. Sevgili dostlarım, P üç eşittir sekiz bulunur. Bu kadar basit. Evet. Umarım soruyu net bir şekilde anlatabilmişimdir. Umarım siz de güzel bir şekilde anlamışsınızdır arkadaşlar. Gelelim e, arkadaşlar en basit kısımlardan bir tanesine. Polinomlarda toplama çıkarma. Hepiniz toplama çıkarmayı biliyorsunuz aslında. E, peki nasıl olmalı? Değerli arkadaşlar, uzun uzun kuralları yazmadım. Direkt sorulardan başlayacağım. Çünkü gayet basit bir mantığı var. O yüzden uzun uzun yazmanıza, yapmanıza gerek yok. Anlamanıza da gerek yok o A'lı, B'li, C'li ifadeleri. Evet. Peki mantığı ne? Onu bir kavrayalım. Arkadaşlar toplama veya çıkarma işlemleri yapıldı, yapıldığında ya da yapılabilmesi için kesinlikle aynı dereceye sahip olan terimler toplanır veya çıkarılır. Mesela Px artı Qx'e bakınız. üç x kare x kare. Toplayın. dört x kare değil mi? Bakın. Eksi üç x artı x toplayın. Eksi iki x oldu. Sabitleri kendi içinde topluyorum. dört eksi bir artı üç ve şöyle bir düzenliyorum. Bakın dört x kare eksi iki x artı üç bitti. Şu kadar basit. Bilmiyorum anladınız mı arkadaşlar? Bir daha söylüyorum. Dereceleri aynı olanları toplarsınız. Aynı olmayanlar varsa birazdan göreceğiz bu soruda. Öyle kalır. Toplanamaz arkadaşlar. Elma ile armut toplanamaz. Onun gibi bir şey. Derecesi x küp, derecesi x kare varsa siz bunları toplayamazsınız. Olduğu gibi yan yana yazarsınız. Başka da bir şey yapmayacaksınız. Sorulan şey şu. İki polinom vermiş px qx diye. P eksi qx'i bulun diye sormuşlar. Aslında bize arkadaşlar şunu sormuşlar. Aynı şey. Şunla şunun gösterimi aynı şey. Peki Px'ten Qx'i çıkartalım. İsterseniz bir defaya mahsus şöyle bir yan yana bunları bir çıkartalım arkadaşlar. Mantığını net bir şekilde görün istiyorum. Evet. Şimdi biz eksiği dağıtacağız. Bakın eksiği dağıtacağız. Eksiği dağıtıyorum ve şöyle bir şey çıktı. Şimdi kendi kendimize soruyoruz. En büyük dereceye sahip olan bir terim var. X küp. Burada x küp var. Başka yerde x küp var mı? Yok. O zaman x küplü terim arkadaşlar kraldır. Tek başına yazılır. Kimseyle toplanmaz. Peki iki x kare var. iki x kare de onun yardımcısı olsun. O da tek başına yazılır. Toplanacak bir şey yok çünkü. Peki eksi on x, eksi iki x. Bakın derecesi aynı olan iki ifade var. Bunları topla. Eksi on iki x. Peki üç bir daha ne yapar arkadaşlar? dört yapar ve bu kadar. Evet değerli arkadaşlar, toplama çıkarmanın mantığı şu an gördüğünüz gibi çok basit. Aynı dereceye sahip olanlar varsa toplarsınız, yoksa canınızı sıkmayın. Yapacak bir şey yok. Tek başına yazarsınız. Evet, gelelim basit bir kısım olan yine çarpma işlemine arkadaşlar. Şimdi bu çarpma işleminde toplamanın aslında yani mantığı çok farklı değil toplamayla ama hani toplamada ne yapıyordunuz? Aynı cinsleri topluyordunuz. Bu çarpmada klasik anlamda uzun uzun parantezleri yaz, polinomları yaz ve çarp demek. Çarptıktan sonra üslü sayıların kuralını hatırla. Nedir? Çarptığın zaman taban aynı ise üstler toplanır. Ondan sonra toparlama işi yaparsın, olay biter. Mesela bu soruda bize denmiş ki arkadaşlar, bize denmiş ki gel bunları çarp. E çarp kardeşim, x kare artı x ile x eksi biri çarpalım. Hadi gelin dağıtalım. Bakın şöyle. Bir defaya mahsus uzun uzun çarpacağım. Şöyle çarpıyorum. Sonra şöyle çarpıyorum. Bakın x çarpı x. Sonra eksi x kaldı. X kere eksi bir eksi x. Düzenliyorum. Bakın kuvvetler toplanıyor değil mi? Şurada bir eksi x kare var. Burada artı x kare var. Eksi x var. Süper. Hemen tak tak bunları götürelim. Evet. Götürdük arkadaşlar. Elimizde ne kaldı onu yazalım. X küp eksi x kaldı. Bu kadar. Yani demek ki yan yana biz bunları getirip çarpacağız. Allah ne verdiyse onları yazacağız. Bu kadar güzel. Peki bazen Gerçekten öyle bir şey soruyor ki çok uzun iki ifade veriyor, iki polinom veriyor. Bunları uzun uzun çarp diyor, içinden x'leri dörtleri bul, toparla, katsayısını bize söyle diye sorular var. Şu soruda ondan bahsedeceğiz. Uzun uzun çarpıyormuş gibi yapacağız. Onu kandıracağız ama uzun uzun çarpma işlemi yapmayacağız. Ben şimdi bu soruyu okuyorum arkadaşlar. Px'imiz var. Qx'imiz var. Ayrı ayrı x'e bağlı. Px çarpı Qx'te x küplü terimin katsayısını bul diye soruyor arkadaşlar. Şimdi burada ben size şunu söyleyeceğim. Gelin kolaylık olsun diye yan yana şunları bir kere yazıp çarpım durumuna getirelim. Ama bir daha söylüyorum, ben asla uzun uzun bunları çarpmayacağım. Ciddi anlamda bir zaman kaybıdır arkadaşlar. Şimdi bana ne lazım? X küp. Peki arkadaşlar x küp lazım. Diyorum ki acaba acaba ben şuradaki x küpü karşıda hangi terimle çarparsam yine x küplü bir ifade ortaya çıkar? Hemen diyorsunuz ki hocam aa, aha yakaladık. Evet. yedi x küp. Doğru mu? Doğru. E biz bununla çarpsak olmaz mıydı? Tabii ki olmaz. X küp x kareyle çarp x üzeri beş. Bunu bununla çarp olmaz. E dört x ile x küpü çarp x üzeri dört olur. Dolayısıyla olmuyor arkadaşlar. Fazla da zorlamayın. Olmaz. Peki. Peki. Bu x küple benim işim bitti. Acaba şuradaki iki x kareyi karşıda neyle çarparsam x küpü verecek? Bununla çarptığımı düşünüyorum. X üzeri dört. Şununla çarptığımı düşünüyorum. Sağlıyor mu kardeşim? Vallah sağlıyor. iki çarpı dört sekiz. Bakın x küp oldu. Öyle değil mi? Süper. Peki. Devam ediyorum. Benim iki x kareyle de işim bitti arkadaşlar. Şu eksi x'e bakalım. Derecesine bakın bir. Bunun derecesi ne? iki. Peki bunları çarpsam x küp olur mu? Olur. Bu ikisini çarpsam şunları olmaz değil mi? Şunları çarpsam olmaz. Eksi x ile x kareyi çarptım ve eksi x küp oldu. Peki burası yedi x küp, yedi x küp daha on dört x küp oldu. Biz ne istiyoruz? Katsayısı, katsayısı nedir arkadaşım? on dörttür diyoruz değerli arkadaşlar. Evet, bugün yine dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Emin olun zaman nasıl geçtiğini anlamıyorum. Umarım siz de öylesiniz. E, polinomların ikinci bölümüydü bu arkadaşlar. Üçüncü bölümünde biz derece kavramından bahsedeceğiz. Bir de en önemli kısımlarından bir tanesi olan bölme işleminden bahsedeceğiz. Kalanlı bölme işlemleri nasıldır? Klasik bölme işlemleri nasıldır? Onları sizinle inşallah arkadaşlar paylaşacağım. Bizi izlemeye devam edin. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.